Sabah olmuş, saat kaç bir bakayım. Sa telefondan bakayım. Saat daha dört ya, uyu uyu. Ah, ışık, ışıklar açık kalmış, kapatayım.
Çocuğum.
Anne, anne.
Efendim.
Susadım, su ver.
Bir dakika. Kardeşin nerede?
Bilmiyorum.
Nerede? Uyan, uyan bey uyan. Uyandım, ne oluyor ya? Kız kayıp. E, burada kız. Hayır, diğer küçük burada, burada değil. Tamam, aramaya başlayalım sabah olunca. Tamam tamam. Ve sabah olur. Hadi uyuyalım da sabah şey yaparız. Nedir? Sabah bakarız kızı nerede acaba, kaçırdılar mı?
Anne çok uykum var anne.
Ya kızım senin uykunla mı ilgili ya? Bak kardeşin yok. Hemen uyu da gidelim yarın. Kızım sen bizim yanımızda yat. Ne olur ne olmaz. Gel.
Anne ben kendi yatağımda yatarım.
Ya bir dur kızım dur. Bu sefer de değiştirelim vallahi ben bırakıyorum. Yok tamam tamam. Kardeşim ya.
Nerede kardeşim ya?
Bunu nereye koydunuz?
Ya normalde o ben bensiz veya annemsiz babamsız bir yere gitmezdi. Bir kameralara baksak mı acaba, babam uyandırayım bir sorayım. Baba baba.
Dur babanı uyandırma.
Kameralara bakalım mı be?
Tamam dur bir kıyafetlerimizi giyelim. Belki ne olur ne olmaz.
Kalın giyin anne, üşür.
Yok kızım ya. Çok soğuk olmaz. Gel. Soğuk olmaz yani. Biz yaz ayındayız.
Ben ışıkları açmaya git, ışıkları kapatmaya gitmiştim. Sus, susadım. Bir baktım sen de uyandın. Bir baktım kardeşim yok.
Ka- kızım ne ne akıl ettin de kardeşini şeye kameralara bakmaya. Kardeşim kaybolduysa ya da kaçırıldıysa eğer ne yapacağız? Ah kamera şuralarda.
Bir dakika. Kameraları açayım.
<coughs> Bakalım ne varmış?
Anne!
E- efendim?
Kapı açık ve bu okey diyor.
Ne? Olamaz. Hemen gidip gidip şeye bakmamız lazım kardeşine. Koş.
Koş anne, kapıyı kapatalım.
Kilitleyeyim şöyle. Şöyle gidelim hadi çabuk.
Kameralara baksaydık.
Kameralara baktık.
Hemen.
Ve kız kaçırılır.
Annem nerede? Ablam böyle bir şey müsaade etmezdi.
Sus bakalım, benim kızım nerede onu söyle ilk.
Bilmiyorum.
E, bilmiyorsan herkese sordum. Bilmiyorum, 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 bilmiyorum dedi herkes. Nerede benim kızım? Söyle. Diğer videodan beri benim kızım yok.
Veli teyze gerçekten bilmiyorum.
Bilmiyorum, bilmiyorum. Biliyorsun sen aslında. Biliyorsun. Herkes seni kaçırdığını söylüyor. Ben de seni kaçırdım. Anne gel merak etsin.
Ih, ben bununla karşı dayanacak bir çocuk değilim. Ih, ih, ih.
Ah! Ne yapıyorsun?
Git de kendin düşün. Gidiyorum ben.
Kapı kapalı gidemezsin.
Ben de üstten çık.
Aa, orası çıkamazsın dedik kapalı. Ve annegil gelir. Ne oluyor be?
Pat!
Pat. Açıldı.
Sen ne yapıyorsun?
Aynen, hırsız mısın sen? Ne yapıyorsun dedik. Kızını kızınızı kaçırdım. <laughs> Kızım nerede söyle. Buradaymış. Kızım sen geç, biz ablamla halledeceğiz.
Tamam anne.
Ne oluyor ya, sen beni dövemezsin. Allah Allah, dövemez miyiz?
Pat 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 pat.
Pat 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 pat. Bir de dövemezmişiz.
Bir de dövemezmişiz.
Allah Allah.
Hadi gidelim.
Öldürdük. Şunları şöyle çöpe atalım da anlamasın bizim vurduğumuzu polis falan. Kızımı kaçırdı ya.
Yani şunu şuradaki deliğe atalım.
Aynen aynen kızım ne, ne yaptı sana?
Annem beni vurdu, bana vurdu. <laughs> Ve oraya koyarlar.
Koydum. Hadi gidelim anne.
Tamam kızım. Ne demekmiş benim çocuğumu dövmek filan falan. Kızım üşüdün mü?
Üşüdüm anne.
Ve eve gide eve giderler. Geldik kızım, hadi girelim. Sen ablanın şeyinde dur. Tık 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 tık. Açıldı hanım. Açıldı Meri Hanım. Teşekkürler. Teşekkürler. Teşekkürler amca. O amca değil, robot kızım.
Kilitleyelim.
Evet, kilitleyelim ve anahtarı şuraya koyacağım, çıkın.
Kasaya koyalım.
Yok, kasaya koymayalım ya. Şurada bence güzel olur. Şöyle şuraya koy.
Tamam.
Hadi gidelim. Ve giderler. Oh be, geldik kızım, değil mi? Evimi özlemişim de.
Evimi özlemeyeceğim.
Evet.
Ay ben seni ağzını yerim ya.
Kızımı uyutmamış ya.
Anne ben korkuyorum.
Yok kızım, korkmana gerek yok. Hadi iyi görüşürüz.
Görüşürüz.
Anne yanımda ya. Tamam kızım, yaptım. Ne oluyor ya? Yok bir şey, sana yarın anlatırım. Ve sabah olur.
Şimdi
Ay şöyle. Perdeleri açayım. Güzel mi güzel bir hava alayım. Alalım. Kızımın perdesi açalım. Şöyle gidelim. Başka perde yok herhalde de bizim evde. Bizim evde çok az bir perde var. Açalım. Tamam, başka perde yok. Üst katta. Alt kata gideyim. Ha, alt kata gitmeden önce abone olup like atmayı unutmayın ha. Görüşürüz. Evet arkadaşlar.
hepinize merhaba arkadaşlar. Hepinize bay bay arkadaşlar.
Abone ve like atmayı unutmayın. O abone o like